M S yetmiş dokuz yılıydı. Vezüv yanardağı aniden patladı. Roma'nın en canlı şehirlerinden Pompeii sadece birkaç saat içinde lavlar altında kaldı. İnsanlar, ev eşyaları ve sokaklar olduğu gibi külle kaplandı. Yüzyıllar sonra yapılan kazılarda son anlarında taşlaşmış bedenler bulundu. Pompeii, zamanın durduğu şehir olarak tarihe geçti. Ama şimdi bambaşka bir hikaye anlatacağım. Karanlık bir ormanda kaybolan genç bir kız vardı. Ay ışığı ağaçların arasından süzülürken gölgeler canlanmaya başladı. Fısıltılar, uğultular. Bir anda karşısına sislerden örülmüş devasa kanatlara sahip gölgeler kralı çıktı. Gözleri kor gibi yanıyor, elleri kıza uzanıyordu. Kızın kalbi delicesine çarparken kaderine razı olmaya hazırlanıyordu. Tam o anda toprağın altından parıldayan bir ışık yükseldi. Küçük ışıklı bir peri, evet minicik bir peri, cesurca gölgeler kralının üzerine atıldı. Parlak tozları karanlığı yırtıp attı. Gölgeler kralı acıyla geri çekildi, sisler içinde eriyip kayboldu. Peri gülümsedi, kızın elini tuttu ve onu